YKS sınavına girdiniz mi bu yıl?
Evet, girdim.
Nasıl geçti? Sınav hakkında düşünceleriniz neler?
Sınav çok zordu. Sorular çok uzundu. Hiç de çalışmamıştım açıkçası. Başaramadım.
Sınavdan beklentiniz neydi? Ne istiyordunuz? Ya da işte sonuçlar gelince nasıl hissettiniz? İstediğiniz şey olabildi mi?
Vallahi sonuçta bir beklentim yoktu yani. Bir amacım da yoktu. Bakacağız nasıl olacak artık.
Sınavdan bir beklentiniz yok muydu? Neden?
Çalışmamışım, etmemişim. Yani bazıları sabah akşam çalışıyor, asosyal sosyal. Emek yok, bir şey yok. Nasıl geleceğim olmaz yani.
Eğitim sistemine dair ne düşünüyorsun peki? Yani çalışan insanlar için de en azından girebileceğin ya da girmek istediğin bir bölüm var mıydı? Sınav sonuçlarının açıklanınca, sınava girince ne düşündün, ne hissettin?
Şimdi benim tarihim çok iyi abi. Coğrafyam da çok iyiydi. Matematikte falan yapamıyordum. Ama tarihte Allah çarpsın yani. Hoca geçiyordu sıraya, ben anlatıyordum. Tarihim o kadar iyiydi. Şimdi bana yazık oldu yani. Sabahtan akşama kadar tarih videosu izleyen birisi.
Neden çalışmadın peki sınava?
İlber Ortaylı, ben diyorsan sen. <laughs>
Neden sınava çalışmadın?
Vallahi biraz köyde yaşıyordum ben.
Aha.
İyi değildim yani, tek başımaydım. İlaç milaç kullanıyordum, çalışamadım. İleride abimle beraber kasap tarzı bir yer açacağız. Öyle yani.
Üniversite sınavına girdiniz mi?
Hayır, girmedim.
Ne zaman girdiniz? Seneye üniversite sınavına gireceksiniz.
Aynen, şu an 11. sınıfım.
Aha.
Önümüzdeki sene gireceğim.
Bugün YKS sonuçları açıklandı, sınav sonuçları açıklandı.
Evet.
Siz bu sınav sonuçları hakkında ne düşünüyorsunuz? Sınava gireceksiniz seneye, sınavdan beklentileriniz neler?
Yani şahsen benim sınavdan beklentim şu en son çıkan metok sisteminden dolayı yani birazcık yüksek denebilir. Normalde ben ders çalışmayan bir insanım ama nasıl anlatayım bunu size? Bu son çıkan metok sistemi sayesinde işte teknik liselerin meslek liseleri için ayrı kontenjan açacağını öğrendiğim için yani içim birazcık rahat o konuda.
Biraz yaklaştırsana. Peki bu yeni metoda göre ne yapmak istiyorsun, ne olmak istiyorsun üniversitede?
Yani kendi bölümümden devam etmek istiyorum. Mekatronik teknikerliğinden mühendisliğine yükselmek istiyorum.
Hı hı.
O şekilde.
Peki eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsun? Gerçekten verimli bir eğitim sisteminin içerisinden geçtiğini, verimli bir lise öğrenimi alabildiğini düşünüyor musun?
Yani şahsen diğerlere göre iyi olduğunu söyleyemem ama şu an yani Türkiye şartlarına göre iyi olduğunu söyleyebilirim ama diğer ülkelerin şartlarına göre gerçekten berbat. Aslında burada asıl sorumlu olanlar yetkililer de değil. Yani Milli Eğitim Başkanı falan filan bu tarz kişiler aslında tam sorumlu değil. Öğrencilerin de çok suçu var burada. Çünkü ailelere onları gidiyorlar, okullara yazdırıyorlar, onun için o kadar para harcıyorlar ama onların yaptıkları tek şey ailelerin verdiği harçlıkla gidip defter kitap almak yerine sigara, alkol bu tarz şeylere yöneliyor. Aslında bunun da sorumlusunu çocuklara yükleyemem çünkü ergenlik döneminde insanlar da bu tarz şeyleri yapmaya daha çok hevesli oluyor. Yani aslında buna karşı geliştirilen bir şey olması daha mantıklı olabilir.
Peki senin okuduğun meslek lisesinde mesela devlet lisesi olmasına rağmen siz para ödüyorsunuz. Belirli bir miktar para ödüyorsunuz.
Aynen. Evet.
Üstelik bir de bu meslek lisesinde siz staj yaparken aslında sizi çalıştırıyorlar yani. Staj adı altında bir sürü işi size yaptırıyorlar.
Hı hı. Evet.
Mesela dedin ya işte eğitim sisteminde aslında Milli Eğitim Bakanlığı'nın veya işte bunun sorumlusu olan kişilerin çok bir yapabileceği bir şey yok dedin ya.
Yani aslında onların da suçu var birazcık ama sanıldığından daha fazla değil.
Aha. Nasıl değiştirilebilir peki? Nasıl olacak?
Yani o konu hakkında çok bir fikrim yok. Yani o konu hakkında bir şey de süremem. O konulardan çok anlamıyorum. Yalnız nasıl anlatabilirim? En basitinden şöyle söyleyeyim size. Bir fen lisesiyle aslında bu yine metok konusuna, metok sistemine çıkacak da konu. Ondan bahsedecektim. Şimdi bu fen lisesiyle meslek lisesi hiçbir zaman eşit seviyede olamıyorlardı üniversite sınavında.
Değil, evet.
Yani çünkü bizim okulumuzda bazı dersler yok. Belli bir sınıftan sonra fizik, kimya bu tarz dersler kalkıyor.
Doğru.
Bu sebepten ötürü işte en son getirdikleri bu metok sistemi var. Şöyle kısaca özetleyeyim. Bir üniversite diyelim 500 tane elektrik mühendisi alacak.
Hı hı.
Diyor ki ben bu 500 tane elektrik mühendisinin 250 tanesini Fen Lisesi ve Anadolu Lisesi'nden, geri kalan 250 tanesini de meslek lisesinden alacağım.
Özel kontenjan açıyor yani.
Aynen o şekilde açıyorlar. Yani bu sistem eski puan verilme sistemine göre çok daha mantıklı bir sistem şahsen bana göre.
Peki hı hı. Peki şunu düşündüğümüzde yani bugün birçok üniversite mezununun işsiz kaldığını ve genç işsizlik oranının Türkiye tarihinin en yüksek seviyelerine geldiğini düşününce sen mesela üniversiteyi de bitirdikten sonra kolaylıkla iş bulabileceğini, hayatına rahatça devam edebileceğini düşünüyor musun?
Aynen. O konuda aslında benim avantajım var. Çünkü babam da kendisi dükkan işlettiği için herhangi bir şekilde işsiz kalacağımı düşünmüyorum. Çünkü dükkanımız var ama onun dışında baktığımız zaman her insanın da bizim gibi, benim gibi şanslı olmuyorlar. O konuda aslında devletin ya öğrencileri çok daha fazla yurt dışına göndermesi, orada eğitmesi veyahut da iş imkanı bulması gerekiyor. Veyahut da Türkiye'de daha çok Ar-Ge yatırımları yapmaları lazım. Onun dışında çok daha fazla iş olanağı açmaları lazım ve bu tarz yüksek mühendislik gerektiren bölümlerin de çok fazla kişi alınmaması gerekiyor. Yani çünkü puanı yeten herkes artık o bölümlere giriyor. Çünkü neden? Çünkü iyiydi yani. İnsanların kafasında çok fazla bir fikir oluşmuyor bölümle alakalı.
Bugün sınav sonuçları açıklandı, üniversite sınavının sonuçları. Siz üniversite sınavına girdiniz mi? Girecek misiniz? Girmeyi düşünüyor musunuz?
Girmedik ama gireceğiz.
Peki sınav sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yeni sistemle TYT ve AYT sistemi 2 yıl önce geldi ve birçok değişiklik oldu aslında ve sınav salgın süreci içerisinde sınava girildiğini gördük. Burada birçok aslında tepki vardı öğrencilerden. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ertelenebilirdi yani. Çünkü yani birçok insanın hayatı tehlikeye girebilir yani.
Yani şöyle şeyler oldu çünkü mesela sınavı yapıyorlar çünkü turizm gelirlerini etkilemek istemiyorlar. İşte başka şeyler oluyor diye.
Yani.
Yani sizce neden sınavı ertelemediler? Neden sınavı yapmakta ısrar ettiler?
Çünkü turizm daha önemli onlar için. Öğrencilerin hayatı ne ki yani onlar için?
Ve koronanın artık bittiğini düşünüyorlar ama asla öyle bir şey yok. Ya şu an vaka sayısının yüzlerde falan olması gerekiyor ama hala 900'lerde. Hiçbir gerileme yok ama inatla yani bitmiş gibi davranıyor herkes.
Peki online eğitim süreci geçirdiniz. Bu online eğitim süreci hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir de seneye sınava gireceksiniz. Bunlar hakkında nasıl bir süreç geçirdiniz veya nasıl olmasını isterdiniz?
Verimli değildi.
Ya hiç, evet, hiç verimli değildi.
Asla hiçbir şey aklımda kalmadı yani.
<laughs>
Zordu. Yani anlaşılmıyor bile öğretmenlerin dediği o yüzden.
Verimli olduğunu düşünmüyorsunuz yani.
Değildi asla.
Nasıl olabilirdi peki yani bu süreçte en azından?
Ya özel okullar gibi görebilirdik mesela en azından hani.
Özel okullarda nasıldı? Biraz açabilirsen.
Ya hani öğretmenlerle mesela direkt canlı derse geçiyorlardı onlar ve her gün hani o şekilde öğreniyorlardı. Biz direkt hani hatta çoğu kişi zaten izlemedi bile dersleri.
Ne hissettiriyor size mesela bir sene sonra sınava girecek olmak?
Sürekli zaten sistemi değiştiriyorlar. Artık takip etmek bile zorlaştı yani. Bilmiyorum. Ben mühendislik istiyorum. Ama sonrasında mesela iş bulma süreci var. Torpil olmadıkça yani iş bulmak çok zor şu an. Bilmiyorum, bakacağız.
Benim üniversite hedefim şu an yok ama bölüm olarak tercümanlık falan İngilizce olarak düşünüyorum.
Yani bu dönemi düşününce en azından Türkiye'de işsizlik, genç işsizlik tarihinin en yüksek seviyesinde ve dolayısıyla üniversite mezunlarının birçoğu işsiz aslında.
Evet.
Buraya dair bir kaygınız var mı? Yani ben iş bulamayabilirim veya işte ne yapacağım, kendi okumak istediğim bölümde yerleşirsem iş bulabilir miyim gibi kaygılarınız var mı?
Var tabii ki de.
Var yani en çok da İngilizce olarak biraz var şüphelerim.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz peki?
<laughs> Bilmiyorum yani. Çünkü ben İngilizceden başka bir şey de görmüyorum kendimi. Onu seviyorum yani o yüzden.
Peki genel olarak mesela nasıl olmasını istersiniz eğitim sistemi? Siz ya da elinize bir değnek verseler neyi değiştirirsiniz Türkiye eğitim sisteminde?
Bilmiyorum, öğrencilerin biraz zihniyetini değiştirmek isterdim ben. Yani mesela benim okuduğum okulda öğrenciler çok cıvıtıyor dersleri falan. Ne bileyim yani ben kendimi öğrenmek istiyorum ama onların kafası benim gibi değil. Sonra öğretmenleri daha disiplinli falan yapmak isterdim mesela. Sonra ders sayılarını azaltıp daha verimli işlerdim. Bu kadar. Başka bir şey yok.
Yani çok ezbere yönelik ama ben biraz daha uygulamalı olarak öğrenmek isterdim.
Evet.
Yani çok ezber olunca hiç aklımıza kalmıyor. Öğrenemiyoruz da.